Şimdi bugün cumartesi günlerden tam av günü. İkinci aydayız, Şubat ayındayız. Şu anda Yelve avına gitmek üzereyiz. Edremit Kumluca mevkine. Karın altına gideceğiz. Fazla bir yelvemiz yok ama yelve göç yaptı yani. Soğuktan kalan yelvelerle biraz bir iki çekim yapmak istiyoruz. Biraz av vurmak istiyoruz. Ben Cevat Öner, Burhan Demircan, İbrahim Demircan hep beraber gidiyoruz. Evet. Burası Hacı Hasanlar mevki, Kumlucaların başladığı mıntıka. Hacı Hasanlar bitiyor, Kumlucalar başlıyor. Şu anda Kumlucalar mevkiinde yelve avına geldik.
Böyle bir kara doğru gideceğiz şimdi. Karın belki içindedir. Alacakarın. Öyle bir gezeceğiz. Baktık orada da yoksa ovaya ineceğiz. Ovada mandalina arasını arayacağız. Da gel. Şimdilik açık tarafları aramış olduk. Aradığımı. Yukarı doğru çıkalım. Şimdi dağdadık. Gel. Dağda av bulamadık. Ovaya indik mandalina arasına. Mandalina arasında bakacağız bakalım. Yer var mı diye. Hemen mandalina dibimize zaten. Breton köpeklerle beraber aramaya başlayacağız şimdi. Köpeğimizi değiştirdik. Hani oğlum, ne yap? Hani ne yap? Hani ah bravo. Çok güzeldi ya.
Ben de az önce ondan.
Ben köpeğe bakıyordum buna. Köpekten uyuz oldum ben. Köpek de çok hareketlenince ben anladım, köpek çok hareketlendi. Şunu çekin bakalım diyecektim adam şeyini. Fotoğraf şeyini de kuş burada diyecektim, yer verecektim. Hani böyle şöyle yürü bakalım. Şöyle gidelim. Bu bütün çıktığımız mandalinalar ağır gidiyor. Bizden kalktı yere. Köpek soylarken kalktı bizden.
Köpek ya. Alakası yok köpekle.
Bizden kalktı. Köpek su yaparken kalktı. Biz üstüne çıktık yani. Biz çıkmasaydık köpek falan verecek bunu. Şurası bir anahtarı. Ne yap? Pita! Pita! Gel şuraya. Şuraya git. Buraya buraya. Buraya buraya. Ne yap? Buraya. Ha, hadi. Hadi kız. Geç. Şurası şuraya. Buran. Şuraya bak sağıma gel şöyle gel. Sırt kalkıyor böyle birdenbire.
Ha kalktı kalktı.
Açıldı mı?
Sağa doğru.
Ah be oğlum. Ben sana ne dedim, nasıl olursun değil mi buradan? Ben biliyorum yerin burada olduğunu biliyorum. Kaçırdım alamadım değil mi? Ben biliyorum ya, kalkmaz köpeğin yanında kalkar.
Düşerken
Sokmadı değil mi? He?
çok
Köpeğe sokmadı.
bu tarafa
Böyle.
burada var mı? Var mı? Önüme ağaç gelmese atardım ben onu.
Taner demiş. Nereden kalktı?
He?
Nereden kalktı? Hani?
Tabak şu şeyin dibinden kalktı.
Sokmuyor demek he? Allah Allah.
Köpek daha buraya geldi, o oradan patlıp dedi.
E zaten gürültü yaptık ya. Onun yanından geçtik. Gürültümüzden ayaklanmış o.
Sen göremedin değil mi?
Ben gören sesini duydum ya. Patır bir ses duydum. Ben şöyle şöyle. Şimdi köpeğe çağırdık. Buranı çağırdım. Buranın yelve için çok muntazam bir yaylım yeri. Mandalina altları. Ilım buz tutmayan yer. Yelvenin burada olacağını biliyordum. Ama yelveye biz çok gürültü yaptığımızdan da tedirgindi. Sokmadı köpeği. Şimdi bundan sonra daha sakin olacağız. Hadi. Yok burasını bitirelim mi giden bu yelveye?
Sen bilirsin.
Arabanın arkasına gitti o.
O tarafa doğru git.
O zaman şöyle gidelim.
İstersen en sonuna bakalım.
Arabaya doğru geldiğimizde.
Tamam. Abi.
Şu kapıları arasına. Hadi yavaş. Yavaş. Yavaş olun. Yavaş. Şöyle aşağı doğru inelim. Şu kısımlar yalnız aramak lazım. Şu kıyıyı bırak. Altımızda bu kıyıları aramak. Gel. Gel. Yaşlı. 12-13 yaşında. 13 yaşında. Gözler ağrı görüyor. Kulaklar ağır duyuyor. İşte onunla böyle idare ediyoruz.
Kalktı. Bak arkadan kalktı.
Kalktı mı?
Arkadan kalktı. İşte arka taraftan kalktı. Kıyının arkasındamış.
Vay be.
Part dedi. Oradan kalktı gitti. Bak yine fermada. Bura. Bir tane daha olabilir bak.
Göremedim.
Çıktı bak. Onu farklı yere gitti.
Burada. Bunun için de olabilir ha.
Ne?
Olabilir gene bunun için.
Bak kalktı, hissetti. Hissetti kalktığını. Sen oradan kıyıdan git buraya. Buraya ferma verdi. O ormanın karanlıktan arkasındamış. Arkadan kalktı. Asfalta doğru gitti. Var yerli ama hep meskun mahalle yani olmuş artık bunları. Yani tüfek atmak problem. Şimdi o tarafa doğru kalktı. Gördüm atsam asfalta doğru gidiyor. Nereye gittin sen? He? Dur. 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 Al. Al. Ha, aferin. Şimdi ovada köpeklerimizi de değiştirdik. Temini Bretonlarla gezdik. Bir yer ve kaçırdık. Pozisyona sokamadık. Yok av zaten. Hava da ısındı. Yer mi değiştirdik şimdi? Yerimizi şöyle bir meraya dolaşacağız böyle. Bir saat bakacağız varsa. Bunlar daha kısa arayan köpek. Hadi buradan geçelim.
Hadi rastgele.
Hadi rastgele. Hani şuradan şeyi gel. Hani getir. Şu araya atacağız. Şurasını atacağım şurası. Hani.
Tita! Gel, gel, gel.
Seslendik mi? Bakalım duyacak mı? Attık bir tüfek ama bakalım gelecek mi? İşte köpekçilik böyle. İlgi istiyor devamlı.
Tita!
Bizi arıyor. Açıldı, hırs yaptı. Av kalktı oradan. Av kalktıktan sonra işte böyle hırs yapıyor.
Gel! Tita!
Hadi yürü. Köpek sesini duydu da geldi değil mi?
Gel buraya. Gel. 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 Öldürdü kendini yapıyor.
Nereye gittin sen? He? Sen nereye gittin lan? Ben sana... Kulağını koparır mısın? Bak bak nereye gitmiş, bak bak. Bak bak nereye gitmiş, bak bak bak. Bak. Ta şeye gitmiş. Senden anladım, ondan yana olup da şey yapma. Çekil. Cezalı o. O cezalı. Dur kız dur. Kalktı.
Benim kalktı.
Ya anasını da. Kaldırdık. Şöyle güzel. Çok buradan sonra. Yürü bakalım. Hadi. Buradan kalk. Ta buradamış.
Köpekleri sokmuyor hayvanlar. Köpek ferma verdi. Yeltenemiyor. Kuş erken kalkıyor.
Bugünlük yelve avını kapatıyoruz. Sayın izleyiciler. Bir yelve kaçırdık. Görüntüyü alamıyoruz. Çok mandalina sıkıntıda. Bir yelve de temin elden kaçırdık. Onu da görüntüyü alamadık. Mandalina içinde gene atamıyoruz. Dağda hiç yelve kaçıramadık. Köpekler yorulmadı daha işte. Bir saat gezdi anca. Hadi gidelim. Hadi köpekler. Gel. Gel. Gel.
Köpek doyurduk. Şimdilik akşam bir daha doyuracağız. Yarın dışarı gideceğiz Yelve'ye. Burada yelve yok. Daha uzaklara gitmek istiyoruz yani. Yelve çekmiş herhalde kendini. Bu akşam karatavuk avını yapalım. Yaşlı köpekten yapacağız karatavuk avını. Onu artık karatavuk kullanıyor bunu. Bundan sonra yaşlandı artık. Bundan sonra kaybedecek bir şeysi yok. Hiç olmazsa bulamadığımız kuşları bulduracağız onu. Şimdilik hoşça kalın. Bak şimdi. Çak bakalım önce çak. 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 Çak bakayım. Çak. Ha, evet. Buraya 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 buraya. Buraya çak. Çak. Şeyim var ya. Çak. Hı. Hey, kızım benim. Bu fıstık. Çak. Hoppa.